Merhaba arkadaşlar, Oyun Direktörü'nün yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Farming serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere kanola ekmiştik küçük tarlamıza. Şimdi diğer tarlamızı da bu bölümde kanola ekeceğiz. İlaçlamasını yapacağız. Ve e, ilk hedefimiz oyunda yeni bir tarla almak. Şu yandaki üstünden geçtiğimiz tarlayı alıp küçük olan tarlayla birleştireceğiz. Bayağı büyük bir tarlamız olacak. Şimdi ben bunu ilk olarak işçiye veriyorum. O ekim işini yapsın. Biz de küçük tarlamızı suni gübremizle verimi arttıralım. Şöyle bir makineyi B tuşuyla çalıştıralım arkadaşlar. Farming serimizde gayet keyifli ilerliyoruz. Sizlere hem oyunda pratik bilgiler sunarak e, kısa zamanda gelişmenizi sağlıyoruz. Ve biz de e, yeni makinelerle, yeni aletlerle gelişeceğiz. Oyunda yapmadığımız görev kalmayacak. Evet, küçük tarlamızın gübreleme işi bitmek üzere. Bu bölümde arkadaşlar sizlerle değişik bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Birer bir tane testere alıp şu sol tarafımızda tarlanın hemen kenarındaki ağaçları keseceğiz. Şimdilik şuraya bir ilerleyelim. Neden keseceğiz? Çünkü tarlamızı büyütürken şu ağaçların olduğu yeri de ben genişleteceğim. Yola kadar bir alanı genişleteceğim ve şu yol olan kısmı da bu tarlayla birleştireceğim arkadaşlar. Bu büyük tarla ve küçük tarlamız ile bayağı büyük bir alanımız olacak. Şöyle bir testeremizi alacak olursak üç adet testere var. Fark etmiyor. Hepsi aynı. İlk olanı biz alalım. Şöyle traktörümüzden de inecek olursak, evet, testeremiz gayet şekil. Şöyle bir eğilelim arkadaşlar. En dipten keseceğiz. Şu mavi işaret çıktı an kesebiliyoruz. Öbür türlü ne kadar uğraşsak da kesilmiyor. Evet, ilk ağacımızı devirdik. Hemen diğer ağaçlara ilerleyelim. Önce ince olanları yapalım isterseniz. Şöyle bir, evet, sağ klikle de yönünü değiştirebiliyoruz.
Evet, bu ağacı da indirdik. Ben onu traktörle vurarak düşürürüm. Şu ağacı keselim, ancak bu ağacın da etrafı dallarla çevrili. Bayağı da bir kalın bir ağaç. Fazla zorlanmazsak iyidir. Evet, ağacı ilk seferde yıkamadık. Şöyle kenarından bir daha bir keselim. Kalın ağaçlar bayağı bir zorluyor yıkılırken. Evet, ağacı yıktık. Yine yıkılmadı. Yakın mesafeden kestiğimiz takdirde arkadaşlar ağacın daha büyük bir alanını kesmiş oluyoruz. Şu kısım kaldı. Sanırım yıkılacak. Ancak yine yıkılmadı. Gördüğünüz gibi ağacın bayağı bir alanını kestik. Evet, yamuldu ama evet yıkıldı. Şu ince ağacı da keselim. Şöyle biraz yamuk yaparsak daha rahat devriliyorlar. Evet, az önce çıkmıştı. Yine kaçırdık. Ha. Sanırım şimdi yıkılacak. Evet. Hı. Az önce çıkmıştı. Evet, çıkarttık tekrar. Bu ağaç da bayağı bir kalınmış diğerlerine göre. Şöyle kenardan kesecek olursak.
Orta kısmı kaldı ağacın. Evet, yıkılacak sanırım. Şöyle şuradan kesecek olursak yalnız çıkmıyor. Sanırım yıkılacak. Evet. Yıkmayı başardık. Başka ağaç kaldı mı? Şurada bir tane ağaç kalmış. Sanırım başka da yok. Evet, bu kıymık efekti falan bayağı güzel olmuş. Yalnız ağacın alt tarafı buga girdi. Umarım bir sıkıntı yaşatmaz derken evet, ağacı devirdik. Bakalım başka ağaç sanırım kalmadı. Neyse, traktörümüzü alalım. Evet, işçi de tarlayı bayağı bir ekmiş. Şimdi dalları kenara iteceğiz arkadaşlar. Şu anda herhangi bir bunları e, kullanabileceğimiz bir makinemiz yok. İleriki zamanlarda ben genelde talaş makinesi alıyordum. Bakarsınız bu bölümde farklı bir makinede alabiliriz. Yalnız bu burada takıldı. Çıkabilecek mi buradan? Evet, kurtulduk. Şimdi büyük ağacı da ittirelim. Umarım fazla zorlanmayız. Evet, sıkıntısız bir şekilde ittirdik. Şu kalın kısmından da biraz ittirirsek tamamen kenara çekmiş olacağız. Hop, bu arada devrilmeyelim. Ağacın üstünde kaldık. Kötü oldu arkadaşlar ya. Tam da takıldı. Biz de buradan kıpırdayamıyoruz.
Ve dalları falan uzanabileceğim mi? Zannetmiyorum. Neyse, tabla geçelim. Biçer döverle deneyelim ya. Biçer döverin önündeki palet biliyorsunuz daha büyük. Daha rahat götürürüz. Traktörle zor oluyordu. Evet, biçer döveri de ağaç itmek için kullanıyoruz ya. Türk milleti olarak her türlü çözümü buluyoruz. Hop, biçer döverle tek seferde hiç zorlanmadan aldı gidiyor. Şöyle bayağı bir kenara itelim biz bunları da bize sıkıntı çıkarmasın daha sonra. Evet, Komia marka biçer döverimiz. Yeterli paramız olduğunda bu biçer döveri de değiştireceğiz. Evet, bayağı bir rahat götürülüyor traktöre göre. Evet, iki ağacı birden zorlanmadan götürüyoruz. Şu traktörü de kurtarabilirsem şuradan. Hop, devirdik traktörü ancak evet, düzeldi. Şu ağacı daha kenara ittirmeyi istiyorum ama başarabileceğiz mi? Şurada biraz yol ortasında kaldılar. Neyse, şimdilik onlar orada dursun. Onlarla herhangi bir işimiz kalmadı. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir alan açıldı bize. Hem tarlayı yapmalık. Şu biçerler de şurada dursun. İşçimiz de işini bitirdi. Yeni ekilen alanı gübreleyelim.
on iki bin paramız var. Bu bölümün sonunda belki bir ufak da olsa satış yapabiliriz. Gerçi nereden satış yapacağız? Depomuzda var olan ürünlerden bir miktar satış yapabiliriz. Bir dahaki bölümümüzde de bunlar olgunlaşmış olur. Kanolalarımız. Hasatımızı yaparız. Satışımızı yaptıktan sonra yeni tarlamızı alırız. Bakarsınız o bölümde birleştirme işlemlerine de geçebiliriz. Şöyle bu tek seferde götürüyor mu? Evet. Tek seferde bayağı bir alanı yapabiliyoruz. Şu da şurada kalsın. Bayağı da bir dağınık çalışıyoruz ama şunu da ben şuradan alayım. Kenara bir yere çekelim. Hop, çarpmayalım derken yine çarptık ancak sıkıntı yok. Şöyle kenarda dursun bu. Depomuza da bakalım neler varmış. Evet. Buğday, arpa, kanola her şeyden azar azar var. Yalnız kanolanın fiyatı yükselmiş arkadaşlar. Kanola mı satsak, ne yapsak? Gerçi kanolada az var. Biz bunu biriktirelim. Hepsini topluca satarız. Biz buğdayın fiyatı düşmüş ancak buğday satalım ya. Buğdayın e, miktarı fazla. Bayağı da bir diğerleri yükselişti. Bir tek buğday düştü. Ancak elimizde de fazla olarak buğday var. E, patates var, şeker pancarı var. Ancak bunları ileriki zamanlarda satarız. Talaşı da satmamız için önce römorka yüklemek için bir kepçe lazım. Neyse biz buğday satalım ya. Ne kadar fiyatı düşmüş de olsa şu an elimizde olmadığı için. Ama bir dahaki seferde kanola dört ton civarı bir miktar var. Elde edeceğimiz kanolayı da birleştirip onları sattığımız takdirde bayağı bir para kazanırız. Şöyle ben bir iç kameraya geçeceğim.
Bu arada biliyorsunuz geçen bölümde e, eski model traktörümüz vardı römorka takılı. Biz onu değiştirmiştik. Yeni traktörümüz daha iyi ve daha hızlı. Daha doğrusu yeni traktörümüz değil, oyunun bize verdiği iki farklı çeşit traktör var. Biz güçlü olanı taktık. Bu arada bu traktörün göstergesi de dijitalmiş. Gayet de güzel. Dijital göstergeli e, kilometre saatlerini hep sevmişimdir. Otomobillerde de daha çok hoşuma gidiyor dijital olması. Evet, fazla bir savrulma olmuyor. Gerçi çok az bir yük götürüyoruz ancak diğer traktörde düz yolda zor gidiyorduk. Önündeki ağırlık hafif olduğu için hemen savuruyordu. Gerçi biraz yine savrulduk. Ah, ağaçı çarpmasaydık iyiydi ama neyse. Takılmadık, en azından kurtulduk. Şöyle asfalttan ilerlemeye devam edelim. Trene satmak diğer yerlerden daha karlı. Hani demeyin niye sürekli trene gidiyorsun diyerekten. Oyunda amacımız zaten kısa zamanda gelişmek, büyümek. O yüzden nerede çok para, nerede çok ekmek, orada biz. Şöyle otlardan falan geçelim. Yoldan dolanmaya uğraşmayalım. Trenimiz burada bizi bekliyor. Evet, on beş bin paramız oldu. Şöyle bir satış işini de yapalım. Evet, farı açınca yanlışlıkla arkadaşlar iç kameraya geçelim derken far tuşuna bastık. Bu oyunun şu sorunu bir türlü halledemediler. Farı açınca oyun bir an kasıyor. Yani ister multi oynayın ister normal. Böyle bir olay var. Çok da saçma aslında ama bakalım tren gittikten sonra kaç paramız olacak? Evet, yirmi bin paramız oldu. Gayet iyi. Şöyle bir zamanı hızlandırsak biz. Gerçi buradan değil zaman hızlandırması. Neyse.
Tarlamızı biz ilerlemeye devam edelim. Daha sonraki bölümümüzde zamanı hızlandırıp kanolalarımızı hasat edeceğiz. Ve e, paramızla da yeni bir tarla alacağız. Bu arada traktörümüzün ön camı da bayağı bir kirlenmiş. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğinize, desteğine ihtiyacımız var. Evet, tarlamıza da geldik. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize iyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.